Dünya etrafında yıllardır turlayan varlığın sırrı gün yüzüne çıktı. Araştırmacılar yıllardır çözülemeyen sırrı çözdü. Başlangıçta Asteroid iki bin yirmi S O olarak adlandırılan nesne, bin dokuz yüz altmış altı yılında Dünya'yı terk eden ve sonunda geri dönen uzun süredir kayıp bir roket güçlendiricisi gibi görünüyordu. Dünya etrafında yıllardır turlayan varlığın yapılan araştırma neticesinde bunun roket güçlendiricisi olmadığı ortaya çıktı. Güçlendirici NASA'nın Ay'a yaptığı başarısız bir görevin parçasıydı ve görünüşe göre o zamandan beri Güneş'in etrafında dönüyordu. Enkaz, uzay çöpleri zamanla ciddi bir sorun haline geliyor ve uzaydaki insan yapımı çöpler gelecekteki görevler için bir tehdit oluşturmaya başladı. Eylül ayında bir nesnenin Dünya'ya doğru gittiğine dair haberler dolaşmaya başladı. İfşayı bu kadar ilginç kılan kimsenin nesnenin gerçekte ne olduğunu bilmediğinden kaynaklandı. Yapılan araştırmalara göre belki de öyleydi ama bazı bilim adamları farklı bir açıklama yaptılar ve şimdi nesne dünyadan güvenli bir şekilde geçtiğine göre muhtemelen doğru oldukları anlaşıldı. Başlangıçta Asteroid iki bin yirmi S O olarak adlandırılan garip dünyaya yakın nesnenin muhtemelen insan yapımı olduğu ortaya çıktı. Şimdi bin dokuz yüz altmışlarda fırlatılan çok eski bir roketin kalıntıları olduğu tespit edildi. Gizemli ziyaretçi dünyanın yanından geçerken görüntüleri potansiyel olarak gerçek kimliğini ortaya çıkarmaya yardımcı oldu ve bir kez daha insanların nereye giderse gitsin çöpü bırakma alışkanlığı olduğunu hatırlattı. Sanal teleskop projesi ile çalışan araştırmacılar nesneyi gezegene yaklaşırken izlemek için canlı bir akış etkinliği düzenlediler. Yüksek güçlü donanım uzayda dolaşırken parlak noktaya kilitlenebildi ve projenin kurucusu astrofizikçi Gianluca Masi ziyarete geri gelen bir NASA donanımı parçası olası olduğunu belirtti. Bilim adamları nesnenin bir süre gerçekten bir asteroid olamayacağından şüphelenmişti. Bu nesnenin dünyanınkine çok benzer bir güneş merkezli yörüngeye sahip olduğu gerçeğine dayanıyordu ve iki bin yirmi S O'nun nispeten düşük hızının aslında güneşin etrafında yanlışlıkla uçarak gönderdiği bir hurda parçası olduğuna dair daha fazla ipucu sundu.
Bu, ayın yüzeyine bir ay iniş aracı göndermesi beklenen Surveyor iki görevinin bir parçasıydı. Ne yazık ki uzay aracı kontrolünü kaybetti ve sonuç olarak görev başarısız oldu. Ancak roket güçlendirici güneş etrafında geziler yaparak ve sonunda dünyayı yakalayarak yaşamaya devam ediyor gibi görünmeye başladı. bin dokuz yüz altmış altıdan kalma bir roket iticisi bu kadar uzun süre sonra bizi rahatsız etmek için geri dönebilirse, o zaman dünyanın bir türlü kaybolmayacak insan yapımı hurda parçalarıyla çevrili olması şaşırtıcı gelmedi. Kısa süre önce Avrupa Uzay Ajansı gezegen etrafındaki alandan büyük bir uzay çöpünü kaldıracak bir görev için yaklaşık yüz milyon A B D doları tutarında harcama yapmaya karar verdi. Görev iki bin yirmi beşte başlayacak. Evet, gördüğünüz gibi insanoğlu yeryüzünü bozdu. Yeryüzünü kirletti. Şimdi bir uzay kalmıştı. Artık uzayı da kirletmeye başladı. Tabi bu videoyu yaparken aklıma da şu ayet geldi. Rum suresi kırk birinci ayet. İnsanların kendi elleriyle yapıp ettikleri yüzünden karada ve denizde düzen bozuldu. Böylece Allah dönüş yapsınlar diye işlediklerinin bir kısmını onlara tattırıyor. Bu ayetin karada ve denizde bozulmanın ortaya çıkmasıyla ilgili kısmı hakkında tefsirlerde yer alan belli başlı yorumlar şunlardır. Karada ve denizde kasırga çıkması endişesi, bazı arazilerin bitki bitirmez duruma gelmesi ve tatlı suların tuzlu su haline dönüşmesi, gerek şehirlerde gerekse kırsal kesimde bozulmanın yaşanması, Arap dilindeki mecazi bir kullanıma dayanılarak buradaki deniz anlamına gelen bahr kelimesi yerleşim merkezleri ve şehirler şeklinde yorumlanmıştır. Kaynak sularının azalması, kıtlık, yangın, sel gibi felaketlerin ve ölümlerin çoğalması, geçim sıkıntısının artması, her şeyin bereketinin kaçması. Ayetin insanların kendi elleriyle yapıp ettikleri yüzünden şeklinde tercüme edilen kısmı da genellikle işledikleri günahlar ve yaptıkları haksızlıklar sebebiyle biçiminde yorumlanmıştır. Bazı müfessirler ise bu ayet ile önceki ayetler arasındaki mana ilişkisini şöyle izah etmişlerdir. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka tanrılar bulunsaydı, kesinlikle yerin de göğün de düzeni bozulurdu. Enbiya suresi yirmi bir ve yirmi ikinci ayetteki anlamındaki bu ayette şirk inancı bozulma ve kaos sebebi olarak gösterilmiştir. Önceki ayetlerde şirke saplanıp kalanlardan söz edildiğinden burada insanların bu tutumunun kısmen ilahi bir cezaya çarptırılması manası taşıyan bozulmaya değinilmektedir.
Bozulma şeklinde tercüme edilen ve başında belirlilik takısı bulunan fesat kelimesiyle muhatapların bildiği bir bozulma türü veya bu kelimenin kapsamına girebilecek her türlü bozulma kastedilmiş olabilir. Yine düzen bozuldu şeklinde tercüme edilen cümlenin yüklemi zahara fiili geçmiş zaman olduğu için burada gözlemlenebilen veya güvenilir bir haberle bilinen fiilen ortaya çıkmış bir durumdan söz edildiği düşünülebileceği gibi bu durumun beklendiğini haber verme ve uyarıda bulunma anlamının bulunduğu da söylenebilir. لِيُذ۪يقَهُمْ cümlesinin başındaki lam harfinin sonuç bildirme veya gerekçe belirtme anlamlarına göre ayete değişik manalar verilebilir. Mealde birinci anlam esas alınmış ve Allah'ın insanlara yaptıklarının bir kısmını tattırmasının kendi fiillerinin sonucu olduğunu belirtmek üzere önceki cümleye böylece denerek bağlanmıştır. İkinci anlama göre ise şöyle bir meal verilebilir ki Allah yaptıklarının bir kısmını onlara tattırsın, belki de dönerler. Bu cümlenin yaptıklarının bir kısmı diye tercüme edilen bölümü genellikle insanların yaptığı yanlışlıkların bütün karşılığının burada değinilenden ibaret olmadığı, bilhassa ahiretteki cezanın bu dünyadakinden çok daha ağır olacağı şeklinde açıklanmıştır. Kanaatimizce burada karadan ve denizden söz edilmesini ayetin manasını daraltacak yorumlara temel kılmak yerine karasıyla, deniziyle her yerde anlamının kastedilmiş olduğunu düşünmek, hatta ayeti evrenin insan faaliyetlerinin etkili olduğu bütün bölgelerini içine alacak biçimde yorumlamak daha isabetli olur. Yani demin de dediğim gibi bizler dünyada zaten tüm düzeni bozduk. Dünya yetmiyormuş gibi şimdi evrende de bozmaya çalışıyoruz. Yani bunun sorumlusu ve bunun sıkıntısını çekecek olan yine bizleriz. Allah bizlere akıl, fikir ve şuur nasip eylesin.